Dembaş, iyi olduğunuzu umuyor, iyi bir gün, iyi de bir hafta diliyorum. Türkiye'de uzun zamandır duymaya hasret kaldığımız, olumlu, sağduyulu diyebileceğimiz sesleri nihayet son birkaç günde duymaya başladık. İki önemli açıklama var, iki önemli şahsiyetten gelen Kürt sorunun çözümü konusunda aslında bir paradigmaya, bir yol haritasına, bir çözüm yöntemine de işaret eden bu açıklamalar önemli. Dolayısıyla Türkiye'nin bu çalkantılı, bu sığ gündeminin kalabalığı içinde kaybolup gitmesini istemediğim bu iki açıklamayı burada ele almak istiyorum ve bu konuda naçizane Kürt siyasetine ve Kürt medyasına da bir takım önerilerde bulunmak istiyorum. Çünkü dediğim gibi çok alışık olmadığımız, uzunca bir süredir duymadığımız sesler bunlar ve önemli. Volkan Vural, Türkiye'nin çok önemli emekli büyükelçilerinden biri, Avrupa Birliği nezdinde, NATO nezdinde, Birleşmiş Milletler Daimi Temsilciliğinde Türkiye'nin görev yapmış bir diplomat. Türkiye'nin geçmiş yıllarda Avrupa Birliği yolculuğu sürecinde de önemli katkıları olan bir diplomat. Türkiye'de idam cezasının kaldırılmasında ön ayak olmuş, belli bir program hazırlamış da bir diplomat. Önemli bir diplomat Volkan Vural. Bugün T24'ten gazeteci Cansu Çamlıbel'e konuşuyor ve çok önemli mesajlar veriyor. Bir kere Volkan Vural diyor ki YPG Türkiye için meşru siyasi bir muhatap olabilir. Irak'ta Barzani'ye de bir dönem terörist muamelesi yaptık. Onunla da görüşmemek için bir sürü şey yaptık ancak sonuçta Barzani ile oturduk, anlaştık ve şimdi ilişkilerimiz çok iyi gidiyor dedi. Volkan Vural diyor ki Suriye'de iş YPG'nin meşru siyasi bir muhatap olmasına gelebilir ki bu Türkiye açısından önemlidir, olumludur diyor. Bunun reddedilmesini anlamadığını söylüyor. Ben bu önemli bir gelişme olarak Türkiye'nin gündeminde olmalı diyor. Bu kadarla da kalmıyor. Volkan Vural diyor ki Kürt sorununu da aslında, yani Türkiye'nin Kürt sorununu diyor, Avrupa yerel yönetim şartlarıyla çözebiliriz diyor. Avrupa yerel yönetimler şartını biliyorsunuz, yerel yönetimleri güçlendirmeye dönük bir içeriği var. Ve diyor Türkiye'de biraz ademi merkeziyetçiliğe gitmesi lazım. Yani Türkiye için de Volkan Vural ademi merkeziyetçiliğe giden bir yol öneriyor ve burada Avrupa Birliği yerel yönetimler şartının önemli olduğunu söylüyor. Bu aslında Türkiye'nin gündeminde de uzun süre tartışılan bir konuydu. Avrupa yerel yönetimler şartı. Fakat Türkiye bunu bir dönem reddetmişti.
Volkan Vural'ın bunu gündeme getirmesi, YPG konusunda, Suriye konusunda Türkiye'nin önüne yol haritası diyebileceğimiz bir çözüm önerisi sunması benim açımdan çok önemliydi. Dolayısıyla burada ki Kürt hareketinin temel taleplerine de uyuyor. Kürt hareketi biliyorsunuz Türkiye açısından ne istiyor? Türkiye'de özerklik ve ana dilde eğitim diyor. Yani Türkiye'de genel olarak Kürt hareketinin uzunca bir süredir demokratik özerklik ve ana dilde eğitim talepleri var. Bu eksende bir çözüm paradigması var Kürt siyasetinin de. Volkan Vural aslında bunların karşılanabileceğine işaret ediyor. Kürt siyaseti biliyoruz. Rojava'da da yine YPG için bir statü talebinde bulunuyor. YPG'nin Türkiye tarafından muhatap alınmasını istiyor. Dolayısıyla bu açıklamalar dediğim gibi çok önemliydi ve bu yeni süreçle de aslında alakalı. Özellikle Volkan Vural'da ama biraz sonra sözünü edeceğim Özgür Özel'den, CHP Genel Başkanı Özgür Özel'den gelen açıklamalar çok önemli. Volkan Vural'ın Türkiye'deki çözüm önerileri açısından Suriye'deki Türkiye'nin yeni kurması gereken ilişkiler açısından söyledikleri bize aslında bu süreçte bir çıkış yolunun olabileceğini de gösteriyor. Tabii Türkiye'de şu anda iktidarın uyguladığı politika farklı, iktidar kendi rejiminin konsolidasyonunda, yeniden üretiminde bir farklı yol haritası üzerinde çalışıyor ama şunu biliyoruz. İktidarın Kürtlere dayattığı siyaset çok sonuç verecek gibi görünmüyor. İktidarın Kürtlerden istediği talepler ne olursa olsun karşılanacak gibi de görülmüyor. Kürtler hareketi zaten silahların bırakılması, savaşın sona ermesi konusunda, bu konuların tartışılması konusunda Türkiye'ye önemli diyebileceğimiz tarihi anlamda bir fırsat da yaratmış durumda. PKK kendi örgütsel yapısını feshetmiş, silahlı mücadeleyi sonlandırmış durumda. Her ne kadar bunun gereklerini henüz Türkiye yerine getirmemiş olsa da bu tür tartışmalar bize sürecin gidişatı ve Kürt meselesinin çözümü hakkında önemli ipuçları veriyor. Dediğim gibi Volkan Vural'ın açıklamaları çok önemli. T24'te var. Biz onu Nupel'de de yayınladık. Oradan da bulabilirsiniz. Türkiye'nin emekli büyükelçisi NATO nezdinde, Avrupa Birliği nezdinde, Birleşmiş Milletler nezdinde temsilciliğini yapmış tecrübeli diplomatı diyor ki Suriye'de YPG'yi siyasi bir meşru muhatap olarak kabul edebiliriz. Güney Kürdistan örneğini veriyor. Şimdi ilişkilerimiz çok iyi. Aynısını Suriye'de Rojava bölgesiyle YPG ile de yapabiliriz diyor. Türkiye'de Kürt sorunun çözümü için Avrupa yerel yönetimler şartının işe yarayabileceğini, bir model üretebileceğini söylüyor ve Türkiye'de de bir parça ademi merkeziyetçilik olması gerektiğini söylüyor. Bunlar önemli gelişmeler. Dolayısıyla bunlara bir sıkı sıkıya tutunmak lazım. Çünkü Kürt sorunu eğer çözüme gidecekse, kalıcı bir çözüm istiyorsak gidecek yol buradan geçiyor.
Bunu tamamlayan bir açıklama da aslında bu açıklamadan birkaç gün önce CHP'den gelmişti. CHP'nin lideri Özgür Özel'den gelmişti. O da çok tartışıldı, çok da tepki aldı. Özellikle CHP içindeki ultra Kemalistlerden ve İYİ Parti'den tepkiler geldi. İYİ Parti'nin lideri Özgür Özel'i yeni bir açıklama yapmaya da davet etti. Tartışmalar sürüyor. Özgür Özel ne demişti? Özgür Özel ana dilde eğitim hakkını destekliyoruz demişti. Özgür Özel de Rûdaw TV'ye konuşmuştu. Orada önemli açıklamalar yapmıştı. Kürt meselesiyle ilgili, Suriye'deki meseleyle ilgili, Irak'taki Kürt meselesiyle ilgili. Kürt meselesi bizim meselemizdir. Bizim bunu barışçıl bir biçimde mecliste çözmemiz lazım. Bir çözüm komisyonu oluşturmamız lazım demişti. Ve Özgür Özel çok açık bir biçimde demişti ki Kürt meselesi kültür üretiminde, bilim üretiminde, sanat üretiminde, eğitimde kullanılabilir. Ana dil hakkı bu alanlarda geçerli olabilir. Biz bunu destekliyoruz. Ana dilde eğitim hakkını baştan reddetmek Kürt sorununda çözümsüzlüğe hizmet eder diyor. Özgür Özel'in açıklamaları da çok geniş bir biçimde bir YouTube kanalında da, Rûdaw TV'nin YouTube kanalında da yayınlandı. Oradan da bakabilirsiniz. Şimdi bunları üst üste koyduğumuz zaman şöyle bir şey ortaya çıkıyor. Türkiye'nin çok önemli bir büyükelçisi diyor ki YPG'yi muhatap alalım. Türkiye'de de yerel yönetimleri güçlendirerek Kürt sorununda bir hamle yapalım diyor. Ve aynı şekilde şunu da söylüyor Volkan Vural. Kürtlerin diyor statü talepleri karşılanmalıdır. Kürtlerin bir statü talepleri varsa diyor Suriye'de, Irak'ta, Türkiye'de bu Kürt sorunun demokratik çözümüyle karşılanabilir diyor. Bunları yok sayarak bir yere varılamaz diyor. Statü taleplerinin demokrasi içerisinde demokratik hakları tanınarak sağlanabileceğine işaret ediyor. Dediğim gibi önemli. Özgür Özel de diyor Kürt sorunun çözümü için bir çözüm komisyonu kuralım, bu konuları tartışalım ama ana dilde eğitim hakkını da destekliyoruz diyor. İlk defa bir ana muhalefet liderinden, bu kadar ağırlıklı bir siyasi liderden Kürtçe konusunda, ana dilde eğitim konusunda bir tarihi anlamda çıkış geliyor. Bunlar önemli. Şimdi diyebilirsiniz ki Türk siyasetçiler zaman zaman bu tür açıklamaları yapıyorlar, sonra üzerinde durmuyorlar. Söz veriyorlar ama pratiğe geçirmiyorlar diyebilirsiniz. Bunun çeşitli örnekleri de var. Geçmişten bu yana biz de bunları çok sık yaşadık ama şunu söylemem lazım. Türkiye Kürt meselesinde kritik bir eşikte, kritik bir yol ayrımında duruyor. Kürtler şiddetle, savaşla tasfiye etmek, diz çöktürmek, teslim almak için her şeyi denedi, her yolu, yöntemi denedi ancak bir sonuç elde edemedi. Orta Doğu'nun yeniden şekillenmekte olduğu bu süreçte bir biçimde Kürtlerle bir yol bulmak zorunda.
Şimdi AKP hükümeti, Cumhur İttifakı, AKP-MHP hükümeti şimdi Kürtlere İmralı üzerinden bir görüşme trafiği de üzerinden bir takım taleplerde bulunuyorlar. Şunu biliyoruz, henüz bu talepler Kürt meselesinin, bu görüşmeler çözümü konusunda umut verici olumlu gelişmeler değil. Çünkü onlara kalsa Kürtleri teslim alarak çözmek istiyorlar. Bunu da zorluyorlar. Öyle anlaşılıyor ki bir dönem böyle gerilimli, stresli gidilecek. Fakat çözüm nerede? Çözüm işte Volkan Vural'la Özgür Özel'in söylediği yerde. Ana dilde eğitim, yerel yönetimlerin güçlendirilmesi, Kürtlerin kendi yaşadıkları coğrafyada, Kuzey Kürdistan'daki kentlerde, ilçelerde söz ve karar sahibi olmaları, oraları halkın demokratik iradesine dayanarak yönetmeleri. Aynı şekilde Rojava ile Güney Kürdistan'da olduğu gibi siyasi ilişkilerin kurulması, siyasi muhatap olarak alınması. Bu açıklamalarda bu var. Dolayısıyla bu açıklamaları Kürt siyasetinin ve Kürt medyasının bu süreçte özellikle ele alıp büyütmesi lazım. Bu açıklamalara bir sahip çıkması lazım. Bu açıklamaları görmezden gelmek doğru değil. Çünkü dikkat ediyorum, yani bu açıklamalar özellikle Özgür Özel'in açıklamalarının üzerinden 4-5 gün geçti. Yeterince yankısını bulmadı. Buralarda hem CHP'nin hem de emekli Büyükelçi Volkan Vural'ın yapmış olduğu açıklamalar üzerinden bir kamuoyu yaratılmalı ve buralardan aslında Kürt hareketinin de uzunca bir süredir Türkiye'de çözüm için önerdiği paradigmaya uygun bir şekilde bir gündem oluşturulmalı, bir gündem yaratılmalı ve bunun üzerinden sürecin ilerlemesi sağlanmalıdır. Yani süreç hükümetin dayattığı gibi işte tek taraflı adımlarla teslimiyetteki öyle olacağı da mümkün değil ama bu tür zorlamalarla bir yere gitmiyor. Ciddi sıkıntılar, stresler de üretiliyor. Rojava'da da evet bir takım gelişmeler var. Kuzeyde de bir takım gelişmeler var. Dediğim gibi savaşın durmuş olması, silahların susmuş olması önemli bir fırsattır. Bu fırsatı siyasetin konuşması, siyaseten bir takım fikirlerin, çözümlerin üretilmesi ve bunun etrafında bir kamuoyunun şekillendirilmesi gerekiyor. Bu önemli gelişmeler. Şunu da söyleyeyim, yani Türkiye'nin Kürt meselesinin çözümü demokrasiden, özgürlüklerden geçiyor. Türkiye'nin Batı uygarlığını, Avrupa yerel yönetimler şartı da bunun bir parçasıdır. Uygun bir çözüm modeli üretmesinden geçiyor. Yoksa şu anda hükümetin peşinde koştuğu gibi Türklerin, Kürtlerin, Arapların, o coğrafyada yaşayanların bir İslam düşüncesi etrafında, bir İslam kardeşliği etrafında bir araya gelmeleri ve onun üzerinden bir sistem inşa etmeleri bir gelecek üretmez. Onun zemini de yok. AKP siyasetinin Hüdapar siyasetinin Türkiye'de, Kürdistan'da bir geleceği yok. Siyasal İslam'ın Orta Doğu'da bir geleceği yok artık. İslam evet bir ortak inanç, bir değerler bütünüdür ancak bir sistem, bir ortak gelecek odağı olamaz. Sadece insanların kendi inançlarını özgürce yaşayabilmeleri inanç ortaklığı açısından bir anlamı var. Ötekisi görüyoruz ki bugün Suudi Arabistan örneğinde de çok rahatlıkla tespit edebiliyoruz ki siyasal İslam bir yaşam biçimi olmaktan, siyasal bir sistemi belirleyici olma özelliğinden giderek uzaklaşıyor, tasfiye oluyor, tarihin çöplüğüne doğru gidiyor bu sistemde. Dolayısıyla bu sistemi Türkiye'de AKP, MHP ne kadar zorlarsa zorlasın onun bir geleceği yok. Gelecek demokraside, özgürlükte, uygarlıktadır. Bu açıklamalar da aslında bunun bir parçası olarak da gündeme geliyor ve dolayısıyla dediğim gibi önemlidir. Bunların etrafında birleşmek gerekmektedir. Çünkü zaten Kürtlerin temel talepleri budur. Kürtlerin temel özlemleri budur. Kürtlerin ve Türkiye'de yaşayan bütün etnik kökenli, mezhebi, kültürü, dini ne olursa olsun herkesin ortak özlemidir ve herkesi birleştirecek olan herkes için eşitliktir, herkes için demokrasidir, herkes için özgürlüktür. Dolayısıyla bu yeni dönemi PKK'nın kongresiyle başlayan, Öcalan'ın çağrısıyla başlayan, PKK'nın kongresiyle devam eden bu yeni dönemin yarattığı fırsatlar var ve bu fırsatlar işte böyle sonuçlar da üretiyor. Volkan Vural'ın açıklamaları, Özgür Özel'den gelen açıklamalar Kürt meselesinde çözümün olabileceği bir zemine işaret ediyor. Bu zemini güçlendirme görevi de Kürt siyasetine ve elbette Kürt medyasına düşüyor. Dolayısıyla bu demokrasi konusunda bizim de yapmamız gerekenler var. Medyada ve siyasette tek sesliliğe, artık sürekli kendini tekrar eden, ezbere dayalan bir siyasi anlayışa ve bir yayın anlayışına artık bu dönemde özellikle Kürt meselesinin demokrasi yoluyla, demokratik yöntemlerle çözümünü kabul ettiği bir dönemde Kürt siyasetinin artık demokratik siyasetin zamanıdır dediği bir dönemde demokratik değerleri özümseyen, demokratik değerleri ciddiye alan ve onu pratik alana yansıtan bir siyasal duruşa ve aynı şekilde bir yayın duruşuna Kürtlerin ihtiyacı var ki Kürtler bu şekilde Türkiye'nin demokratikleşmesine daha etkin bir biçimde öncülük edebilirler. Kürtler sadece Suriye'de, sadece Irak'ta değil, sadece Erbil ve Kamışlı merkezli olarak yükselen güç değiller. En büyük güçleri kuzeydedir, Türkiye'dedir. Kürtler Türkiye'nin de yükselen gücüdürler ve bu imkanları iyi kullanarak bu siyaseti etkin bir biçimde yaparak Türkiye'nin geleceğinde de Türkiye'de de güçlü, kalıcı bir denge unsuru olarak yer alabilir ve burada hareketle Türkiye'nin demokratik uygar dünya ile bütünleşmesine de Türkiye'de kalıcı bir biçimde demokratik değerlerin, özgürlüğün yerleşmesine de hizmet edebilirler. Ve bu aynı zamanda Türkiye'de yeni rejimin bir biçimde ya tasfiye olmasına ya yeni rejimin kendini gözden geçirerek revize etmesine de yol açabilir. Zaten rejim kendini konsolide etmekte, ayakta tutmakta zorlanıyor. Sürekli operasyonla, sürekli savaş haliyle iktidarda kalmayı sürdürüyor. Bu da onların zayıf noktasıdır. Buradan hareketle tutarlı bir demokrasi, tutarlı bir özgürlük mücadelesi yürütmek ve Türkiye toplumundan, Türkiye siyasetinden, Türkiye kamuoyundan gelen bu seslere de sahip çıkmak gerekiyor. Önemliydi, sizinle paylaştım. Rojava'da da önemli gelişmeler var. Dün heyet gitmişti. 4 madde üzerinde bir anlaşma sağlandı. Ancak henüz kalıcı ve nihai bir anlaşma yok. Pazarlıklar sürüyor. Rojava'daki mesele Türkiye'nin SDG ile, YPG ile, Rojava Özerk Yönetimi ile Volkan Vural'ın da işaret ettiği gibi bir siyasi eşit muhataplık meselesini hazmedip etmeyeceği önemli bir kavşak noktası olarak önümüzde duruyor. Düğüm biraz da orada çözülecek. Dolayısıyla bu kamuoyundan gelen YPG'yi, SDG'yi siyasi muhatap alma girişimleri de önemlidir. Onlar da hem Rojava'da hem Kuzey'de Kürtlerin Türkiye siyasetinde yapabilecekleri hareket alanlarını ne kadar geniş tutabileceklerini gösteriyor. Kürt meselesi Türkiye'nin hayati bir meselesidir. Türkiye nereye giderse gitsin, yeni küresel sistemde hangi misyonu, hangi rolü üstlenirse üstlensin, Kürt meselesini çözmeden, Kürdistan'la bir yol, birlikte bir yol üretmeden gidebileceği, yapabileceği başka bir şey yok. Dolayısıyla Kürtler bu bilinçle tarihin de kendilerine sağladığı, ödedikleri bedellerle de elde ettikleri kazanımları sayesinde bu sorunun kalıcı bir biçimde çözümü konusunda daha yaratıcı, daha üretken ve elbette daha hareketli olabilirler. Türkiye son 10 yılda Kürtlere çok zulüm etti ve Kürtleri bir parça savunma psikolojisine de itti. Kürtler temel haklarında bile ısrarlı bir politika üretmekte, ısrar etmekte tereddüt geçiriyorlar. Bu tereddütte hiç gerek yok. Ahlaki üstünlükleri de var. Bunun özgüveniyle hareket etmeleri gerekiyor. Yeniden görüşünceye kadar hoşça kalın. Size iyi bir gün diliyorum. Sağlıkla kalın.